Değerli dostlar, yeni videomdan hepinize selamlar, saygılar. Bugün sizlerle yine bir Mimar Sinan eseri olan Haseki Hürrem Sultan Külliyesi'ni gezmek istedim. Külliye zaten daha önceki videolarımda da söylediğim gibi içerisinde birçok şeyin olduğu, yani medrese olur, kalacak yerler olur, hamam olur, çeşme olur, caminin, yani komplike bir sistemin oluşturduğu yerlere Osmanlı'da ne deniyordu? Külliye. Yani her şey anlamına gelen. Şimdi bu külliyeyi değerli dostlar maalesef gezemiyoruz. Şu anda burası, bakın gördüğünüz gibi Diyanet İşleri Akademisi İstanbul Haseki Reis Kura Abdurrahman Gürses Dini İhtisas Merkezi olarak hizmet veriyor. Daha doğrusu benim anladığım kadarıyla içeride hafızlık eğitimi veriliyor. Burayı size dışarıdan göstereceğim. İçerisini, bahçesini gezemiyoruz. Arkada yine buraya bağlı olarak yapılmış fakat şimdi arasından bir yol geçiyor, öyle söyleyeyim. Bir cami mevcut. Yine Haseki Hürrem Sultan Camisi olarak. İşte burası Mimar Sinan'ın ilk dönemlerinde, yani mimarlığa başladığı dönemlerin ilk zamanlarda yaptığı yerler. Hani kendisi ustalık eserim, çıraklık eserim diyor ya. İşte hani biz de kendi tabiriyle söylemiş olalım, çıraklık eseri. Yani yeni dönemde mimarlığa başladığı dönemlerde yaptığı bir eserden bahsetmiş oluyoruz. Bugün de burada az önce de göstermiştim. Hemen karşımızda bir pazar var. Bir kısmını, yani etrafının bir kısmını pazarla çevirmişler. Şu anda pazar olmayan yerden değerli dostlar şöyle sokaktan devam ediyoruz. Gerçekten İstanbul bir açık hava müzesi. Yani öyle diyebiliriz. Gezilecek, görülecek o kadar çok yeri var ki. Gördüğünüz gibi. Yani o zaman işte 1500'lü yıllarda yapılmış burası medrese olarak kullanılmış. Şu anda yine medrese olarak kullanılıyor. Yani hafızlık eğitimi şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından burada verilmiş oluyor. Bakın mesela bu dükkan onun bir dış cephesinin dükkan olarak kullanıldığı bir yer diyelim.
Hemen karşımızda böyle bir yapı var değerli dostlar. Hanımlar Eğitim Kültür Vakfı burayı kullanıyor. Bakın gördüğünüz gibi külliye. Çok aşırı büyük değil ama küçük de değil. Yani bayağı bir büyüklüğe sahip. Bu cami, yani solumuzdaki yine Hürrem Sultan Camisi. Burada şöyle bir bahçe bölümü var. Buraya da şöyle bir görelim. Buradan da bir camiyi görmenizi isterim. Burası Haseki Hürrem Sultan Camisi. Hürrem Sultan biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman'ın eşiydi. Zaten filmde de Hürrem Sultan'ı biliyorsunuz. Hatta ne ya, dur bakayım, Meryem Üzerli mi öyle bir sanatçı oynamıştı. Yabancı bir sanatçımız var ya biliyorsunuz. Ve karşısı da külliye. Eskiden tabii ki arada bir yol yokmuş. Demin ben bir yazıda okudum. Bu yol sonradan aradan bir sokak şeklinde açılmış böyle. Caminin buradan da girişi var ama ben diğer tarafından size göstererek bir girmek istiyorum. Yani buradan da girsek aynı yere çıkıyoruz. Yani buraları gezmemdeki benim amacım zaten biliyorsunuz bir İstanbul'daki Mimar Sinan eserleri serisi yapıyorum. Öyle söyleyeyim, yani İstanbul'daki Mimar Sinan eserlerini size bir şekilde gösteriyorum. Burası da Büyük Mimar Mimar Sinan'ın eseri. Değerli dostlar, camdan içeriği görebiliyoruz ama sonuçta bir külliye, yani içerisinde bu şekilde gördüğünüz tarzda binalar, yapılar mevcut. Ben kapıdaki güvenlik görevlisi arkadaşa sordum. Dedi içeride eğitim olduğu için şu an gezemiyorsunuz dedi. Ben de teşekkür ettim. Çok da hani zorlamak istemedim. Çünkü orada yapılan bir eğitim belki de bizim videomuzdan önemli olabilir. Ha, belki eğitim olmadığı saatlerde gelip gezilebiliyordur. Onu da söylemiş olayım. Şöyle karşıdan karşı karşıya zaten değerli dostlar. Mimar Sinan'ın eseri. Değerli dostlar, şöyle şuraya çıkıp şu yazıyı bir size göstermek istiyorum. Burada halı var ama bayağı bir kirli. Yine de basmayacağım üstüne.
Haseki Sultan Camisi 1539. Haseki Sultan Camii ve Külliyesi Kanuni'nin hanımı Hürrem Sultan tarafından Mimar Sinan'a 1539 yılında yaptırılmış olup Mimar Sinan'ın ilk eserlerindendir. 17. yüzyıl başlarında 1613 yılında vakfın mütevelli Hasan Bey Camii doğuya doğru genişletmiş, 1600 genişletmiştir. 1666 ve 1918 yangınlarında bu İstanbul'daki çok büyük bir yangınlar geçirdi biliyorsunuz. Ve 1894'te Prademinden zarar gören Praminden, yani depreminden, üstte D varmış. Şu şekilde yazmışlar değerli dostlar. Depreminden zarar gören cami her defasında yeniden onarılmıştır. Son olarak 1960-70 yıllarında Vakıflar İdaresi tarafından tamir ettirilen Haseki Camii, medrese, Darüşşifa ve imaretten oluşan külliyesi Haseki Caddesi tarafından ikiye bölünmüştür. Sağlık müessesesi olan Haseki Darüşşifası, yani burada bir Darüşşifa da varmış, hastane yani. Hürrem Sultan tarafından 1539'da yine Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Bu bina halen Haseki Devlet Hastanesi'nin polikliniği olarak kullanmaktadır. Bu aşağıdaki yan taraftaki bir binadan bahsediyor. Caminin içini bir gösterdikten sonra değerli dostlar oraya doğru da yürüyeceğim. Dediğim gibi Mimar Sinan'ın eseri olan bu yapı şu anda hastaneye bağlı olarak da kullanılıyormuş. O bizim sağ tarafımızda kalıyor. Caminin içini bir gösterdikten sonra da size orayı göstereceğim. Değerli dostlar, Mimar Sinan'ın çok güzel bir eseri. Üstte bir hünkâr mahfili var. Bayanlar namaz kılma yeri var. Mevcutta şu anda iki tane kubbesi var caminin. Birisi bura, birisi bura. Açıklamada da okumuştuk. Cami genişletilmiş Mimar Sinan'dan sonra. Diğer kubbeli yer bir daha, yani kendisi kadar bir ek daha yapılmış buraya.
Benim daha çok şu taş işçiliği dediğimiz dikkatimi çekiyor. Yani çünkü burada çok onarımlar geçirdiği için değerli dostlar, duvarlar sıvanmış, öyle söyleyeyim. Ben camilerdeki o eskilik, eski doku, onu arıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi şu mermer işçilikleri. Bakın bunlar hep geçme mermer. Yani bunlar boyayla falan yapılmamış. Yani mesela şu dekorlar boyayla. Bunlar boyayla yapılan, elle çizilen şeyler ama bunlar bakın mermerle verilen dekor. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın bu içi bile Haseki Hürrem Sultan Camii. Değerli dostlar, sanırım yeterli. Zaten buraları gezmekteki en büyük amacım, her defasında söylüyorum. Yani çok fazla belki söylüyorum ama şu kapı girişleri de çok güzel. Bakın yanlarda böyle dekorlar verilmiş. Kapının üstü de çok güzel. Dediğim gibi buraları gezmekteki benim ana hedefim buraların işte birer Mimar Sinan eseri olduğunu, Mimar Sinan eserlerinin İstanbul'daki dokusunu, gerçekten İstanbul'a ne kadar zenginlik kattığını sizlere göstermek. Bu külliye zaten şu ileride bitiyor. Hemen hemen etrafını dolaşmış olduk değerli dostlar. Böyle devam ettiğimiz zaman biraz da yürüyeceğim. Bu Darüşşifa dediğimiz yine Hürrem Sultan tarafından yine Mimar Sinan'a yaptırılan eserler var. Onları da şöyle dışarıdan göstereyim. Hem de sizler için bir İstanbul turu, İstanbul sokağı gezisi şeklinde. Bakın bu sağımızdaki yapı da şu anda tabelaya göre hanımların Kur'an dersi aldıkları bir yer olarak hizmet verdiği söyleniyor. Şu anda kapısı falan kapalı.
Bakın burası tabelasında yazıyor. Bayrampaşa Medresesi. Haseki Kadın Vakfı. Şimdi değerli dostlar, Haseki Kadın Vakfı Osmanlı zamanında kuruluyor. Yani o zaman kurulan bir vakıf ve devam ettiriliyor. Yani vakfı kuranlar, yani vakıflar Osmanlı'da gerçekten çok önemli bir yapıydı. Hatta vakıfla ilgili Peygamberimizin dahi sözü var. Yani kim vakıf malına dokunursa lanet olsun şeklinde bir o minvalde, yani o manada hatırladığım bir sözü var. Vakıf gerçekten bizim kültürümüzde aşırı derecede önemli bir yapıdır. Yani şöyle söyleyeyim, kul hakkı yiyin de vakıf hakkı yemeyin, öyle söyleyeyim yani. O kadar ağır veballer atılmış üzerine. Çünkü vakıf insanlara iyilik için yapılmış kurumlar, vakıflar. Devam ettikçe, yani vakıflar yaşadıkça işlevleri var onların. Mesela belli bir hastalıkla mı mücadele ediyordur? İşte insanların yemesiyle içmesiyle mi ilgileniyordur? O vakfın görevi nedir? Onunla alakalı ne yapıyor? O vakıf hizmetini sürdürmeye, ayakta kalmaya çalışıyor. Diğer insanlar, durumu varlıklı olan insanlar da bu vakıflara ne yapıyorlar? Destek veriyorlar. Yani destekleyerek bu vakıfların yürütülmesini şey yapıyorlar. Kültürel mirasımıza sahip çıkıyoruz demiş. Kim demiş? Fatih Belediyesi. Yani bu konuda tabii ki belediyeler, devlet kurumları ne yapıyorlar? Buralara sahip çıkıyorlar. Bir şekilde tabii ki sahip çıkmaları da gerekiyor. Bakın burada tabii ki o yapılara göre daha yeni yapılar var. Değerli dostlar, böyle yani yürüdüğümüz zaman görüyoruz ki bakın duvarlar, yani Osmanlı'dan kalan eserler de oluyor. Ben burayı daha önce incelemedim ama dediğim gibi Mimar Sinan'ın iki tane ana eserini burada görmüş olduk. Ben videomu çok fazla uzatmadan değerli dostlar bitirmek istiyorum. Mimar Sinan serisi, yani Mimar Sinan'ın İstanbul'daki eserleri serim devam ediyor. Bu videoların daha fazla insan tarafından izlenmesini istiyorsanız yapmanız gereken beğeni, yorum yapmak. Bu da YouTube'un istediği şey, benim değil. Yani siz bu videoları daha fazla insan izlesin diyorsanız beğeni, yorum yaparak bunu sağlayabilirsiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. İyi günler diliyorum.